Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulüna Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Risale-i Nur Külliyatından Asa-yı Musa, sayfa 33. Birinci kısım, 7. meselenin bölümünden devam ediyoruz. Hem madem <clears throat> biz gözümüzle görüyoruz, yani Cenab-ı Hakk'ı tanımak için, Hâlıkımızı bize tanıttır diye müracaatımıza ayet-i kübradan. Öyle ihatalı ve azametli bir hafîziyet hükmeder ki, zîhayat herşeyin ve her hâdisenin çok suretlerini ve gördüğü fıtrî vazifesinin defterini ve esma-i İlahiyeye karşı lisan-ı hal ile tesbihatına dair sahife-i a'malini misali levhalarda ve çekirdeklerinde ve tohumcuklarında ve levh-i mahfuzun numunecikleri olan kuva-yı hafızalarında ve bilhassa insanın dimağındaki pek büyük ve pek küçük kütüphanesi olan kuvve-i hafızasında ve sair maddi ve manevi inikas aynelerinde kaydeder, yazdırır. Zapt ederek muhafaza altına alır. Sonra mevsimi geldikçe bütün o manevi yazıları maddi bir tarzda da gözümüze gösterip milyonlarla misaller ve deliller ve numuneler kuvvetiyle ve ile suhufu nuşret ayetindeki en acip bir hakikati haşriyeyi, kudretin bir çiçeği olan her bahar, kendi çiçeği ekberinde milyarlar dil ile, kendi çiçeği ekberinde milyarlar dil ile kainata ilan eder. Ve başta nevi insan, insan türü, nevi insan olarak bütün zi hayatlar, hayat sahipleri ve bütün eşya fenaya düşmek ve ademe, yokluğa sukut etmek ve hiçlikte mahvolmak ve başta nevi beşer olarak zi hayatlar idam edilmek için yaratılmamışlar. İdam edilmek için, yok edilmek için yaratılmamışlar. Belki bekaya, terakki ile ve devama tasaffi ile ve sermedî vazifeye istidadıyla, sermedî vazifeye istidadıyla girmek için halk olunduklarını, yaratıldıklarını gayet kuvvetli ispat eder. Evet, her baharda müşahede ediyoruz ki, güz mevsimi kıyametinde vefat eden hadsiz nebatat bahar haşrinde her bir ağaç, her bir kök, her bir çekirdek, her bir tohum ve ide suhufu nuşiret ve ide suhufu nuşiret ayetini okuyup bir manasını, bir ferdini kendi diliyle geçmiş senelerde gördüğü vazifenin misalleriyle tefsir ederek o azametli hafiziyete şehadet eder. O azametli hafiziyete şehadet eder. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın ayetindeki dört muazzam hakikatları. Huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın ayetindeki dört muazzam hakikatları her şeyde gösterip hafiziyeti azami derecede ve haşri bahar kolaylığında ve katiyetinde bizlere ders verir. Evet, bu dört ismin cilveleri en cüziden en külliye kadar cereyan ederler. Mesela, nasıl ki bu ağacın menşei olan bir çekirdek el-evvel ismine mazhariyetle o ağacın gayet mükemmel programını ve icadının noksansız cihazatını ve teşekkülünün bütün şeraitini cami bir kutucuktur ki hafiziyetin azametini ispat eder. Vel-ahir ismine mazhar olan meyvesi ise çekirdekleriyle o ağacın işlediği bütün fıtri vazifelerinin fihristesini ve amellerinin listesini ve hayatı saniyesinin düsturlarını ihtiva eden bir sandıkçadır ki azami derecede hafiziyete şehadet eder. Ve zahiru ismine mazhar olan o ağacın sureti cismaniyesi ise öyle tenasüplü ve sanatlı ve süslü bir hulle, bir libas, kıyafet ve ayrı ayrı nakışlar ve zinetler ve yaldızlı nişanlar ve tezyin edilmiş güya 70 renkli bir huri elbisesidir ki hafiziyet içinde azamet, kudret ve kemal hikmet ve cemal rahmeti gözlere gösterir.
Vel Batın ismine ayine olan o ağacın içindeki makinesi ise öyle muntazam ve mükemmel ve mucizatlı bir fabrika, bir tezgah, bir kimyahane ve hiçbir dalı ve meyveyi ve yaprağı gıdasız bırakmayan mizanlı bir kazan erzaktır ki, hafiziyet içinde kemali kudret ve adalet ve cemali rahmet ve hikmeti güneş gibi ispat eder. Aynen öyle de küre-i arz, yeryüzü, senevi mevsimler cihetinde bir ağaçtır. İsmi evvel cilvesiyle güz mevsiminde hafiziyete emanet eden bütün tohumlar ve çekirdekler, bahar çarşafını giyen zemin yüzünün milyarlar dal, budak, meyve veren ve çiçek açan ağacının teşkilatına dair ilahi emirlerin mecmuacıkları ve kaderden gelen düsturların listeleri ve geçen yazın işlediği vazifelerin küçücük sayfaya amelleri ve defteri hidematıdır ki bilbedahe bir Hafiz-i Zülcelali ve ikramın hadsiz kudret, adalet, hikmet, rahmet ile iş gördüğünü gösteriyor. Ve senevi zemin ağacının ahiri ise ikinci güzde o ağacın gördüğü bütün vazifelerini ve Esma-i İlahiye karşı ettiği bütün fıtri tesbihatlarını ve gelecek bahar haşrinde neşir olabilen bütün sahife amellerini zerrecik ve küçücük kutucukların içine koyup Hafiz-i Zülcelal'in dest hikmetine teslim eder. Huvel ahir ismini hadsiz dillerle kainat yüzünde okur. Ve bu ağacın zahiri ise haşrin 300.000 misallerini ve emsallerini gösteren 300.000 külli ve çeşit çeşit çiçekler açıp hadsiz rahmaniyet ve rezzakiyet ve rahimiyet ve kerimiyet sofralarını sererek zihayatlara ziyafetler vermekte. Huve zahir. Huve zahir ismini meyveleri, çiçekleri, taamları sayesinde lisanlarıyla zikredip medhü sena eder. Gündüz gibi ve ile suhufun nuşurat hakikatını gösterir. Ve ile suhufu nuşirat hakikatını gösterir. Bu haşmetli ağacın batını ise hadsiz ve hesaba gelmez muntazam makineleri ve mizanlı fabrikaları kemali dikkat ve intizamla işlettiren öyle bir kazan ve tezgahtır ki bir dirhemden 1000 batman taamları pişirir.
Gıdaları. Bir dirhemden 1000 batman taamları pişirir, açlara yetiştirir. Ve öyle bir mizan ve dikkatle işler ki zerre kadar tesadüfün karışmasına bir yer bırakmıyor. Huvel Batun ismini zeminin iç yüzüyle 100.000 dille tesbih eden bazı melaike gibi 100.000 tarzlarda ilan edip ispat eder. Hem arz senevi hayatı haysiyetiyle bir ağaç olduğu ve o dört isim içinde hafiziyeti onu ve onunla haşir kapısına bir anahtar yaptığı gibi. Aynen öyle de dehri ve dünya hayatı cihetiyle yine meyveleri ahiret pazarına gönderilen bir muntazam ağaçtır. Ve o dört isme öyle bir mazhar, bir ayine ve ahirete giden bir yol açar ki genişliğini ihataya ve tabiri aklımız kafi gelmiyor. Yalnız bu kadar deriz. Nasıl ki bir saatin saniyeleri ve dakikaları ve saatleri ve günleri sayan haftalık saatin milleri birbirine benzer, birbirini ispat eder. Saniyelerin hareketini gören sair çarkların hareketlerini tasdik etmeye mecbur olur. Aynen öyle de semavet ve arzın Halik-i Zülcelal'in bir saat ekber olan bu dünyanın saniyelerini sayan günler ve dakikalarını hesap eden seneler ve saatlerini gösteren asırlar ve günlerini bildiren devirler birbirine benzer. Birbirini ispat eder ve bu gecenin sabahı ve bu kışın baharı katiyetine fani dünyanın karanlıklı kışının baki bir baharı ve sermedi bir sabahı geleceğini hadsiz emarelerle haber verir diye Hafiz ismiyle huvel evvelu vel ahiru vel batın huvel evvelu vel ahiru vel zahiru vel batın isimleri biz Halikimizden sorduğumuz haşir meselesine, yani öldükten sonra Cenab-ı Hakk'ın tekrar diriltmesi meselesine mezkur hakikatla cevap veriyorlar. <clears throat> Yani haşir meselesinin numunesi dünyada dahi var. Hem madem gözümüzle görüyoruz ve aklımızla anlıyoruz ki insan şu kainat ağacının en son ve en cemiyeti meyvesi ve hakikatı Muhammedi Aleyhisselam cihetiyle çekirdeki aslisi ve kainat Kur'an'ının ayeti kübrası, yani kainat kitabının, Kur'an bir kitap mesela, kainat da bir kitap, o yüzden kainat Kur'an diyor. Yani insan ne o zaman?
Tekrar okuyalım burayı tekrarlamak için. İnsan şu kainat ağacının, insan bu kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi, en cemiyetli bak yani. Bir çivi çak desem bütün hayvanlara hiçbir tanesi çakamaz mesela. İnsan şu kainat ağacının en son ve en cemiyetli meyvesi ve hakikati Muhammedi Aleyhisselam cihetiyle çekirdeki aslisi, asıl çekirdek kainat. Ve kainat Kur'an'ının ayeti kübrası, yani Kur'an'ın en kıymetli şeyini hangisi? Ayeti kübra. Kur'an yani Ayet-el Kürsü. Kainatında insan, Muhammed Aleyhisselam'ın ne olması cihetiyle, çekirdeki aslisi olması cihetiyle. Kainat Kur'an'ın ayeti kübrası ve ismi azamı taşıyan Ayetül Kürsüsü ve kainat sarayının en mükerrem misafiri, en mükerrem yani en çok ikram edilen, ikrama en çok layık olan, ikrama değer, en mükerrem misafir ve o saraydaki sair sekenelerde, diğer yaşayan sekenelerde, sakinlerde tasarrufa mezun ve tasarrufa mezun en faal memuru ve kainat şehrinin zemin mahallesinin, kainat şehrinin zemin mahallesinin, bu dünya mahallesinin bahçesinde ve tarlasında varidat ve sarfiyatına ve zer ve ekilmesine, serpilerek ekilmesine ve nezarete memur ve yüzer fenler ve binler sanatlarla teçhiz edilmiş en gürültülü ve mesuliyetli nazırı ve kainat ilçesinin arz memleketinde padişahı ezel ve ebedin gayet dikkat altında bir müfettişi, bir nevi halife-i arzı ve cüz'i ve külli harekatı kaydedilen bir mutasarrıfı, cüz'i ve külli harekatı kaydedilen bir mutasarrıfı ve sema ve arz ve cibalin dağların kaldırmasından çekindikleri emaneti kübrayı omuzuna alan ve önüne iki acip yol açılan bir yolda zihayatın en bedbahtı küfür yolunda ve diğerinde en bahtiyarı iman yolunda. Çok geniş bir ubudiyetle mükellef bir abdi külli ve kainat sultanının ismi azamına mazhar ve bütün esmasına en cami bir aynesi ve hitabatı sübhaniyesine ve konuşmalarına en anlayışlı bir muhatabı hası ve kainatın zihayatları içinde en ziyade ihtiyaçlısı ve hadsiz fakrıyla ve acziyle beraber. Niçin hadsiz fakir ve aciz? Çünkü ihtiyacımız çok.
Zihayatları içinde, kainatın zihayatları içinde en ziyade ihtiyaçlısı ve hadsiz fakrıyla ve aciziyle beraber hadsiz maksatları ve arzuları ve nihayetsiz düşmanları ve onu inciten zararlı şeyleri bulunan bir biçare zihayatı ve istidatça en zengini ve lezzeti hayat cihetinde en müteellimi, üzüntülüsü ve lezzetleri dehşetli elemlerle alide ve bekaya en ziyade müştak ve muhtaç ve en çok layık ve müstehak ve devamı ve saadet ebediyeyi hadsiz dualarla isteyen ve yalvaran ve bütün dünya lezzetleri ona verilse onun bekaya karşı arzusunu tatmin etmeyen ve ona ihsanlar eden zat-ı perestiş derecesinde seven ve sevdiren ve sevilen çok harika bir mucize kudret-i samedaniye ve bir acibe-i hilkat ve kainatı içine alan ve ebede gitmek için yaratıldığına bütün cihazat-ı insaniyeti şehadet eden böyle 20 külli hakikatlar ile Cenab-ı Hakk'ın Hak ismine bağlanan ve en küçük zihayatın en cüzi ihtiyacını gören ve niyazını işiten ve fiilen cevap veren Hafiz-i Zülcelal'in Hafiz ismiyle mütemadiyen amelleri kaydedilen ve kainatı alakadar edecek ki efalleri o ismin katibini kiramlarıyla yazılan ve her şeyden ziyade o ismin nazarı dikkatine mazhar bulunan bu insanlar elbette ve elbette ve her halde mutlaka ve hiçbir şüphe getirmez ki bu 20 hakikatın hükmüyle insanlar için bir haşir ve neşir olacak. Bir haşir ve neşir olacak. Ve Hak ismiyle evvelki hizmetlerinin mükafatını ve kusuratının mücazatını çekecek. Ve Hafiz ismiyle cüz'i külli kayıt altına alınan her amelinden muhasebe ve sorguya çekilecek. Her amelinden muhasebeye ve sorguya çekilecek. Ve dar-ı bekada saadet-i ebediye ziyafetgahının ve şekaveti daimi hapishanesinin, evet, cennet ve cehennemin kapıları açılacak. Ve bu alemde çok taifelere kumandanlık yapan ve karışan ve bazen karıştıran bir zabit toprağa girip her amelinden sual olunmamak ve uyandırılmamak üzere yatıp saklanmayacaktır. Yoksa sineğin sesini işitip hakkı hayatını vermekle fiilen cevap verdiği halde gök gürültüsü kuvvetine bekaya ait hadsiz hukuku insaniyenin, insan hukukunun Allah'ın nazarındaki hukuk, Hadsiz hukuku insaniyenin mezkur 20 hakikatlar lisanlarıyla edilen ve arşı ve ferşi çınlatan dualarına işitmemek ve o hadsiz hukuku zayi etmek ve sinek kanadının intizamı şehadetiyle sinek kanadı kadar israf etmeyen bir hikmet, bütün o hakikatların bağlandıkları insani istidadatı ve ebede uzanan emelleri ve arzuları ve o istidat ve arzuları besleyen kainatın pek çok rabıtalarını, bağlarını ve hakikatlarını bütün bütün israf etmek öyle bir haksızlıktır ki, haksızlıktır ve imkan haricinde ve zalimane bir çirkinliktir ki, Hak ve Hafiz ve Hakim ve Cemil ve Rahim isimlerine şehadet eden bütün mevcudat onu reddeder. 100 derece muhal ve bin vecihle mümtenidir derler. İşte biz Halikimizden haşre dair sorduğumuz suale Hak, Hafiz, Hakim, Cemil, Rahim isimleri cevap verip derler. Biz hak ve hakikat olduğumuz gibi ve hem bize şehadet eden mevcudatın tahakkuku misillü haşir haktır ve muhakkaktır. Hem madem daha yazacaktım fakat güneş gibi malum olmasından kısa kestim. İşte geçmiş misallerde ve mademlerdeki maddelere kıyasen Cenab-ı Hakk'ın 100 belki 1000 esmasının kainata bakan isimlerinin her birisi nasıl ki mevcudattaki aynı ve cilveleriyle müsemmasını bedahetle ispat eder. Evet, bir yerde 100, bir yerde 1000 esma dedi. 100 esma birinden Esma-i Hüsnası Cenab-ı Hakk'ın, 1001 esması da Cevşen-i Kebir'de mevcut. Evet, aynen öyle de haşri ve dar ahireti gösterirler ve katiyetle ispat ederler. Hem nasıl Halikimizden sorduğumuz sualimize o Rabbimiz bütün fermanlarıyla ve nazil ettiği bütün kitaplarıyla ve müsemma olduğu ekser isimleriyle bize kutsi ve kati cevap veriyor. Aynen öyle de melaikeleriyle ve onların diliyle daha başka bir tarza dedirir. Sizin zamanı Adem'den beri, Adem Aleyhisselam'dan beri hem ruhanilerle hem bizimle görüşmenizin yüzer tevatür kuvvetinde hadiseleri var. Ve bizim ve ruhanilerin vücutlarına ve ubudiyetlerine delalet eden hadsiz emare ve deliller var. Ve biz ahiret salonlarında ve bazı dairelerinde gezdiğimizi birbirimize mutabık olarak sizin kumandanlarınız ile görüştüğümüz zaman söylemişiz.
Ve daima da söylüyoruz. Evet, melaikelerin dili. Elbette bu gezdiğimiz baki ve mükemmel salonlar ve bu salonların arkalarında tefriş ve tezyin edilmiş olan saraylar ve menziller hiç şüphemiz yoktur ki gayet ehemmiyetli misafirleri o yerlerde iskan etmek üzere bekliyorlar. <clears throat> Size kat'i beyan ediyoruz diye sualimize cevap veriyorlar. Hem madem Halık'ımız, yaratıcımız, bize en büyük muallim, eğitici, öğretici, muallim, öğretmen ve en mükemmel üstadı, mürşit ve şaşırmaz ve şaşırtmaz ve en en doğru rehber olarak Hazreti Muhammed Arabi Aleyhisselam'ı tayin etmiş. Öyle değil mi yani? Ve en son elçi olarak göndermiş, peygamber olarak göndermiş. Biz dahi ilmel yakin mertebesinden aynel yakin ve hakkal yakin mertebelerine terakki ve tekemmül etmek üzere her şeyden evvel bu üstadımızdan, Halık'ımızdan sorduğumuz suali sormaklığımız lazım geliyor. Çünkü o zat Halık'ımız tarafından her biri birer nişaneyi tasdik kılan bin mucizatıyla, Peygamber Efendimizin mucizeleriyle, Kur'an'ın bir mucizesi olarak Kur'an'ın hak ve kelamullah olduğunu ispat ettiği gibi Kur'an dahi 40 nevi icaz ile, mucizelikle o zatın bir mucizesi olup onun doğru ve Resulullah olduğunu ispat ederek ikisi beraber bir alemi şehadet lisanı, biri alemi şehadet lisanı bütün hayatında bütün enbiya ve evliyanın tasdikleri altında, diğeri alemi gayb lisanı, bütün semai fermanların ve kainat hakikatlarının tasdikleri içinde binler ayatıyla iddia ve ispat ettikleri hakikati haşriye elbette güneş ve gündüz gibi bir katiyettedir. Evet, haşir gibi en acip ve en dehşetli ve tavrı aklın haricinde bir mesele ancak ve ancak böyle harika iki üstadın dersleriyle halledilir, anlaşılır. Eski zaman peygamberleri aleyhisselam ümmetlerine Kur'an gibi izahat vermediklerinin sebebi o devirler beşeriyetin bedeviyet ve tufuliyet devri olmasıdır. Yani insanlığın çocukluk ve köylülük, yani medenilikten biraz daha geri mertebede bedeviyet. O devirler beşerin bedeviyet ve tufuliyet devri olmasıdır. İptidai derslerde izah az olur.
Elhasıl madem Cenab-ı Hakk'ın ekser isimleri ahireti iktiza edip isterler. Elbette o isimlere delalet eden bütün hüccetler bir cihette ahiretin tahakkukuna dahi delalet ederler. Ve madem melaikeler ahiretin ve alemi bekanın dairelerini gördüklerini haber veriyorlar. Elbette melaike ve ruhların ve ruhaniyetin vücut ve ubudiyetlerine şehadet eden deliller dolayısıyla ahiretin vücuduna dahi delalet ederler. Ve madem Muhammed Aleyhisselam'ın bütün hayatına vahdaniyetten sonra en daimi davası ve müddeası ve esası ahirettir. Elbette o zatın nübüvvetine ve sıdkına delalet eden bütün mucizeleri ve hüccetleri bir cihette dolayısıyla ahiretin tahakkukuna ve geleceğine şahit ederler. Ve madem Kur'an'ın dörtten birisi haşir ve ahirettir ve bin ayetiyle onun ispatına çalışır ve onu haber verir. Elbette Kur'an'ın hakkaniyetine şehadet ve delalet eden bütün hüccetleri ve delilleri ve bürhanları dolayısıyla ahiretin vücuduna ve tahakkukuna ve açılmasına dahi delalet ve şehadet ederler. İşte bak bu rüknü imanı ne kadar kuvvetli ve kat'i olduğunu gör. Evet. Haşir haktır. Öldükten sonra Cenab-ı Hak bütün mevcudatı, bütün insanları diriltecektir. Tekrar ihya edecektir yani. Yani amelimiz sahih eylesin Cenab-ı Hak ki ahirette yüzümüz alnımız ak olsun. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alemin. Allah rızası için El Fatiha.